İki devre. 2-15.
Haydi beyler! Haydi beyler!
Sen bir saat bekliyor.
Aa,
Bir saat bekliyor, gülümsüyor. Taşı.
Çubukla en çok
Offside'e dikkat et.
Vur. Hadi be.
Bravo Hamdi! Bravo Hamdi!
İsmail sen dışarıda kal. İsmail sen dışarıda kal. Dışarıda kal diyorum ya.
Oğlum benim aklıma çok şeytani çekiyor. Ne? Şimdi aklıma
Tamam dön, sıkıntı yok.
Şeytanın aklına gelmeyecek planlar Cengiz'di. Bak aklına ne gelsin biliyor musun? Şu kalenin üstüne oturacağım. Öyle
Emre geri çekilin İsmail'le.
geçerken tık yiyeceğim Spiderman.
Sen gel. Gel. Cebini koy. Evet, tamam çıkar o zorla. Çıkar o.
Hocam, offside dedi bana söylersin.
Evet, dikkatli takibini yap. İsmail tam orada.
Çok yakın.
Evet, tutma kafayla. Anlaşın, anlaş.
Yürü be, yürü yürü.
Kendin birebir.
Hadi be.
Tamam, sıkıntı yok, aferin size. İsmail, sen kal, kal orada kal. O tarafa git. Bak o tarafa bak, parmakla gösteriyor.
Gel lan buraya.
Hadi be, vur şunu be.
Oğlum takip etsenize belki çıkmayacak ya. Koşsaydın şimdi almıştın.
Tamam.
Emre iyice geri çekilin bak geri. Orta sahayı boşalmayın. Selman önde kalın biraz siz. Bak orta sahalara bak. Emre arkanızdaki orta sahalara bakın.
Tut onu, tut onu, tut onu.
Telaş yapma.
Önde kalıyorsun. Orta saha.
Emre Allah için oğlum bomboşsun ya. Emre aslanım bomboştun ya. Bir çevre korsana, bir kafanı kaldır.
Ayaz yerden yere indir onu. İsmail var.
Hayır, ucu köreldi. Köreldi.
Lan Selman içeri girsen mi?
Hangi oynasa?
Aferin oğlum be. Aferin. Aferin.
Anne! Anne!
Aferin Ayaz, rahat dur.
Ayaz 2018 Burak Yılmaz'ı mezunu. Evet zaten anne.
Yap. Pas yap. Pas yap.
Telaş yok.
Haydi aslanım, haydi aslanım. Maç bitmedi. Hadi.
Çok iyi be. Aferin Emre be. Aferin oğlum be. Hadi Selman onu at be.
Ya tekrar vur ya. Selman.
Bravo anne.
Kimi geçeceksin? Girmişsin ne güzel oraya ya.
Önde asılma. Bravo Emir.
Sakin, sakin. Kimse yok. Rahat.
Baskı.
Evet.
Al ver, al ver. Evet bu.
Devam devam.
Evet, sakin ol. Tut topu önce. Acele yok. Evet içeri. Selman pas ver. Emin geriye açılacaksın ya.
Devam baskı devam.
Emin. Daha geçen antrenman ne çalıştık? Arkanı şurası buluşta geri gel.
Hep aynısını yapıyorum.
Evet indir yere. Bir daha. Aferin indir. İndir yerden.
Baskı devam.
Gel çık çık öne.
Baskı anne.
Bırak dur dur baskıya gelsin. Acele etme. Çizgiyi al. Gel. Evet.
Baskı Kenan.
Evet oyna. Evet evet.
Aferin size be. Aradan. Offside hocam.
Emir yakala. Yakala. Yakala devam et.
Offside ya.
Selman git uzağa. İsmail onda kal. İsmail onda kal.
Dede yok. Dede dede der ki.
Emre bırak onu içeride paylaş. Ayaz sen kal orada.
Dede Kanka dede olmayınca da bu ne lan?
Zekeriya arkana bir adamlara baksan diyor.
Ben kimin cebinizde? Hayır. Bu. Hayır. Hayır oğlum ben neden çerçeve? Şu anda iniyoruz.
Oğlum bak bir daha Bravo Yusuf.
Baskı. Evet. Selman yürü.
Bravo Yusuf.
Evet Selman. Faul yapma. Ayakta. Evet, ayakta kal. Ayakta kal. Ayakta kal. Hadi bravo. Ayakta kal. Emre sakin. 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 Emre sakin.
Önder Rüzgar.
Yanına ver. Sen peşine devam et sen.
Yürü oğlum, yürü Emre. Yürü Emre, sen de o, yürü.
Bastı. Bastı.
Hadi be. Hadi ver içeri.
Zekeriya geri gel. İsmail, Emre geriye. Sakin ol. Emre çıkabilirsin. Evet gel gel. Ayak ayakta kal oğlum.
Aferin Emir.
Ayakta ya.
Dışarıda faul.
Ayakta kal.
Ne? Ben bakamıyorum. Söyleme ya. Oğlum bu ne lan?
Geri kalan içeride dolan.
Ben bakmıyorum söyleme ya.
Sahip bas.
Yaparsın.
Sahip sen ileri uzaksın.
Bir.
Oyun kur, oyun kur. Zekeriya var.
Söyleme.
Ömer otur artık.
Çizgiye oyna.
Baskı devam.
Al ver. Ver.
Baskı Muzo.
İsmail hadi İsmail.
Hadi Rüzgar yaparsın.
Çizgiyi kapat. Çizgiyi.
Vur vur.
Sakin ol.
Aslı baskı.
Oyna. Oyna.
Baskı. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Fener
Evet gel Sahip. Selman. Evet Emre gir araya.
Yürü Emre, yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, koparsın, yürü. Aferin sana be. Aferin oğlum. Aferin sana. Oo.
İslam topu hocam. Topa.
Düşerse düştüm bana ne? Ha bizim de hep düşmüş.
Başla geriye. Emir iste. Ayaz. Sen de pasör konumunda kal.
Bak çocuk şöyle kayacaksın.
Arada aracı ol.
Orta sahada yaparım.
Aracı ol.
Onlar şey
Evet sen arada kal Ayaz. Sahip bırak şu başkası topu be.
Ben öyle bir kayarım ki ben topa kayıyorum zaten.
Bak orada kazanacağım şimdi.
Ben topa kayıyorum.
Evet. Evet. Efe araya, Efe, Efe içeri Efe. Evet. Aferin. Evet.
Bravo Andy.
Emir sen hızlı koş at geriye. Evet sen de düşürme. Bir daha.
Aferin oğlum be.
İndir. Sakin, kimse yok. Bak indir, ayak kontrol, kontrol. Evet içeri İsmail'e.
Baskı, baskı devam, devam.
Evet İsmail var, koşu göster.
Devam baskı. Baskı.
Selman koşu at.
Ferit baskı devam.
Oh ay.
Ferit devam.
Vur sayın. Hadi be Allah'ım yarabbim. O da atın be.
Bravo Ferit. Hadi.
Hocam daha 10 dakika oldu.
İsmail geri gel, orta sahaya çekil İsmail. Her seferinde önde kalıyorsunuz Emre ile. Adamları önünüze alacaksınız.
Cengiz ısınmaya başlayın hepiniz.
Emre biraz daha sağa açıl.
Muhammed hocam. Size sesleniyor ama.
Ne oldu?
Devre yapıyorum, 2 dakika ara sonra çek.
Tamam.
Hocam ısınalım mı?
15-15 değil mi diyor?
Dakika 10.37 şu an, değil mi?
Dakika aynen 10.50 şu an.
Geri ver. Kale var. Ver açıl ver. Bekleme bir saat.
Otur otur Ömer otur.
Bir daha.
Çınar.
Evet. Ayağı evet daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı ver. Ver. Kaç.
Şarkı.
Kalk. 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 Olsun. Bana bakmayacak.
Tamam hey, geriye yardım edeceğim hey.
Offside, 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 offside pozisyonu. Kale çok iyi. Kale çok iyiymiş be. Maşallah.
Dört tane kaleci o zaman ikinizden biri atarım olacak. Kaleci yeter.
Ha?
Sakin, sakin. Evet, bir daha. Emre bak.
Yemez oradan. Oradan yemez.
Çok hani esasında durmasa. Tamam forvet bencil olacak ama daha akıllı olabilir orada. Yapmıyor.
Bak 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 bak.
Ah.
Esneyelim. Esneyelim.
Emir dikkatli oluyoruz. Zekeriya tırnak yemiyoruz, aktif duruyoruz. Telaş yapma. Telaş yapma. Bak, şimdi havayı kaldırmayacağım. Önünde boşluk yok. Bir kontrol. Hadi selamünaleyküm.
Gol be! Hoca offside yok mu? Offside mi be?
Tamam gel. Gel bir şey olmaz.
Arkada adam vardı ya.
Oğlum önde kal, önde. Emre biraz daha sağa açıl. Sağ arkaya. Evet. Selman çizgiyi kapat. Ya sağ çizgi nasıl kapanır acaba?
Zeko valla. Ha, vur lan Keres. Gol be! Aferin! Hoca 13.30 oldu.